Merhaba arkadaşlar, bugün Titanic'in üçüncü bölümündeyiz. Ay ikinci bölümündeyiz. Pek hatırlamıyorum kaçıncı bölümde olduğumuzu. Başlayalım. Bugün yanımda Can da var. Evet. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ulan Creeper adam ol. Seni bitiririm işte böyle. Arkadaşlar, serinin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya on like arkadaşlar. Çünkü hiç like atmıyorsunuz. Bakın on abone, ay on abone diyorum. on like arkadaşlar. on like de atarsınız bu videoyu. Titanic videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir de Kafa Topu'nun videolarının gelmesini istiyorsanız. Bunun için like atmanız lazım. Arkadaşlar e, Titanic'in büyük olmuş mu? Şöyle size göstereyim. Style. Aa, şurada boşluk var. Arkadaşlar. Şurayı da yapalım. Şuralar yanlışlıkla boşluk bıraktım. iki iki büyüteceğim. Şu anlık. Şimdi şöyle Titanic'in camlarının olacağı yeri de yapıyoruz. Ay düştüm. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yarın okullar açılacak. Hiç mutlu değilim. Ama beden günlerini seviyorum. Ha bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz ders ne? Senin? Evet yapıyorum. Titanic'imizi iyice büyütüyoruz arkadaşlar. Şurayı yapmayı unutmuşum. Evet, şöyle.
Arkadaşlar bu gemi biraz küçük oldu sanki. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Bir şey su içip geldim. Akşam oldu, ben yatıp geliyorum. Evet geldim. Şöyle hızlıca devam edelim. Ben yukarı çıkalım. Evet. Arkadaşlar Titanik biraz büyük oldu. Bir Titanik'in içini yapacağım. Arkadaşlar oturak yerlere koyacağım. Şöyle. Burada yemek yiyecekler. Allahu Ekber, aşağı düştük. Bazı yerlerde boşluk bırakmışım. Ay şuraya yanlış yapmışım. Oturağı. Nereye bir şey koymayacağız. Boş olan yerlere biraz şuraya ışık bloğu koyalım. Ya can üstüme top attı arkadaşlar. Yoruma ezik can yazın. Şaka şaka.
Videomu rezil etti arkadaşlar. Şimdi buraya fırın yerleri koyun. Ya Can! Arkadaşlar videomu mahvediyor ya. İzleyin en azından. Arkadaşlar Pele ve Maradona'yı bilen var mı? Şöyle hızlıca kolay kolay yapalım. Ya. Arkadaşlar şimdi e, sandık yapacağım. Kömür koyacağım içine. Bir sürü. Şu anda video sekiz dakika oldu. Zaten birazdan video bitecek. Hatta burada bitireyim bence arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.